M E K T V'den yeniden merhabalar değerli izleyiciler. Saatlerimiz on kırk beşi gösterirken çok değerli konuğumuzla Profesör Doktor Ayhan Aytaç'la, ekonomist Ayhan Aytaç'la beraberiz yeniden. Dünden bu yana nasılsınız Ayhan Bey? Hoş geldiniz.
Ee, ülkemiz gibiyiz. Hep aynı şeyi söylüyoruz. Acılarımız çok taze ve uzun bir dönemde geçmeyecek. Ee, o nedenle ülkemiz nasılsa biz de aynı şeyi hissediyoruz tüm kalbimizde.
Peki yine gelen mucizevi haberler oluyor işte iki yüz altmış birinci saatte iki tane vatandaşımız çıkarıldı e, Kahramanmaraş'ta e, ve Hatay'da. O, onlardan gelen güzel haberlerle bir nevi ayakta tutulmaya çalışıyoruz, öyle değil mi?
Kesinlikle e, yani dünya tarihine de geçecek herhalde e, bu süreler. E, Allah orada olanların hepsinin yardımcısı olsun. Çok zor bir durumda on bir gün geçirmiş olmak e, ciddi bir travma. E, hepsine geçmiş olsun diyorum tekrardan. Ölenlerimize de rahmet diliyorum. E, zor günlerdeyiz.
Şimdi biz yine kendi konularımıza dönecek olursak, Ayhan Bey ilişkili konularımıza da dönecek olursak, evet, Borsa İstanbul haftanın e, son işlem gününe bugün satıcılı başladı. Malum işte altı Şubat'ta kapanmamıştı, iki gün sonra kapatıldı. Sonra bir, bir dizi önlemler alındı. Önlemler alınmasına rağmen bugün bakıyoruz yüzde kırk, düzeltiyorum bir nokta kırk iki oranında düşüşle dört bin dokuz yüz otuz yedi puandan başladı. Böyle bir girizgah yapalım, sonra diğer sorularıma geçeyim, olur mu? Ne
Evet. Evet. Yani beklentilerimizin dahilinde gerçekleşen şeyler bunlar. Az önce e, söylediğiniz, önceki yayınlarımızda da biz söylemiştik. E, Üst üste özellikle deprem döneminde meydana gelen o iki günlük ve artı on beş dakikalık borsanın açık olduğu süre sürekli satıcılı oldu. Çünkü bir kaos ortamı vardı ve bu kaos ortamında yatırımcı geleceğin ne olduğunu göremediği için de satış kararı aldı gayet normal bir şekilde. Burada e, geçen yayınımızda da söyledik. E, Borsa İstanbul'un böyle büyük bir felaket anında acaba e, kapatılması hemen mi gerekiyordu, beklemesi gerekiyor muydu? Bunların hepsi tartışılması gereken konular. Ama böyle büyük bir afet ortamında yatırımcının satış kararı alması beklenen bir davranış. Akabinde borsanın kapatılması ve e, geçtiğimiz günler itibariyle yaklaşık yüzde on beş on altılık bir kaybın ardından borsanın ilk işlem gününde ciddi bir e, yukarı doğru çıkışın olduğunu gördük. yüzde dokuzlar seviyesinde. Bu da e, düşük veya dip seviyelerinden bir alma veya devletin almış olduğu, sermaye piyasasının almış olduğu düzenlemelerin pozitif bir etkisi olarak görüyoruz.
E, ardından yine Perşembe günü ve bugün de yine bir dalga seyri izleyeceği belli ama ani iniş ve çıkışların olacağını yine zannetmiyoruz. E, şu anki aşağı yönlü eğiliminde gün içerisinde yine nötr hale gelebileceği öngörüsüne sahibim. Burada önemli olan nokta şu, e, yine e, geçtiğimiz yayında da söyledik, yaklaşık dört milyon borsa yatırımcısı var. Bunun yaklaşık da üç yüz seksen bini afet bölgesinde. Ee, burada afet bölgesindeki insanların yatırım kararlarını alamaması ki şu anda can havliyle uğraşan bir e, vatandaşlarımızdan bahsediyoruz. O nedenle buradaki yatırımcıların gerek internet ortamına ulaşamaması, gerek e, belki telefonlarını kaybettiler, bilgisayarlarını kaybettiler, e, sevdiklerini kaybettiler ve bunlara ayıracak vakitleri dahi olmadı. E, buradaki küçük yatırımcıların özellikle e, zararlarıyla ilgili bir mekanizmanın devreye girmesi gerekliliğine inanıyorum. Bunu yapacak güçlü bir sermaye piyasasının da mekanizması var. Yatırımcı tazmin merkezleriyle, garanti fonuyla bunları destekleyebileceklerine ben inanıyorum. E, şu günler bir kar realizasyonu e, dönemi değil aslında milletimiz açısından. Bugünler küçük yatırımcıyı kollayacağınız bir dönem olması gerekiyor. Sermaye piyasalarının en önemli özelliği şeffaflık ve güvendir. Bu zor zamanda bu şeffaflık ve güveni verebilirse önümüzdeki dönemlerde borsa çok daha ciddi manada kendisine yukarı yönlü bir yön bulabilecektir diye de düşünüyorum.
Evet, yine şimdi küresel piyasalarda da uzun süreli yüksek faiz ortamı endişeleriyle negatif seyrediyor. Bu anlamda küresel pay piyasalarında merkez bankalarının faiz artırımlarına devam edeceği beklentilerini güçlendiren veri ve sözle yönlendirmelere negatif bir seyir izleniyor. Bu seyri, bu küresel piyasalardaki seyri nasıl değerlendirirsiniz Sayın Aytaç?
Yani malumunuz e, dünya piyasalarını etkileyen en önemli ülke Amerika Birleşik Devletleri. Uluslararası rezerv paranın sahibi ve bütün gözler bu ülkeye çevrilmiş ve bu ülkede e, geçtiğimiz günlerde açıklanan enflasyon verileri enflasyonla mücadelenin uzun soluklu olacağının bir göstergesi oldu. Çünkü beklentilerin ötesinde bir artış meydana geldi yine enflasyonda. Gerek tüketici fiyat endeksi, gerek üretici fiyat endeksinde beklentilerin bir miktar üstünde bir enflasyon algısı meydana geldi. Tabii bu faizle ilgili mücadelenin ve faiz arttırımlarının devam etmesi gerekliliğini de altını çizdi. Zaten daha önce F E D e, şöyle bir açıklama yapmıştı. Her ne kadar e, işler iyiye gidiyor gibi gözükse de özellikle istihdam alanında e, enflasyon hala ciddi bir risk ve bu ciddi risk var olduğu sürece de faiz arttırımları devam edecektir diyor. Amerika'da e, Amerika Birleşik Devletleri'ndeki faiz arttırımının elbette ki küresel piyasalar anlamında e, borsalarda bir miktar aşağı yönlü hareket ettirmesi de gayet normal. Çünkü faiz oranlarını arttırdığında e, sermaye piyasalarından para piyasalarına doğru bir akışın e, olabileceği ihtimali söz konusu. Bunu ilerleyen günlerde göreceğiz ki e, Avrupa'da da aynı şey olacak. Avrupa Merkez Bankası da yine faiz arttırımıyla ilgili adımlarına devam edecek. Hatta e, bir sonraki e, faiz arttırımında Amerika Birleşik Devletleri'nin belki yirmi beş baz puan değil, biraz daha gaza basarak elli baz puana doğru gidip enflasyonun e, belli bir ölçüde aşağı doğru inmesini sağlayabilecek artı bir mekanizma alması beklenebilir. Ama şu açıdan da bakıldığında yaklaşık e, Haziran ayında yüzde dokuzlar seviyesinde olan Amerika'daki enflasyon yüzde altı nokta dört seviyelerine gerilemiş vaziyette. Yani e, totalde bakıldığında yüzde otuzluk bir başarı sağlanmış enflasyonda ama Amerika yüzde iki üçlük bir enflasyona alıştığı için alıştığının yaklaşık iki katı maliyetli bir enflasyona sahip. O nedenle önümüzdeki günlerde faiz arttırımları devam edecek ama küresel piyasalarda ilk anda verilerin açıklandığıyla beraber meydana gelen hareketlenmeler yine nötralize olacaktır diye düşünüyorum.
Şimdi yine ülkemize dönecek olursak bugün açıklandı, işte on on dörtte düşen bir haberdi. E, işsizlik rakamları açıklandı. E, mevsim etkisinden arındırılmış işsizlik oranı yüzde on nokta iki seviyesinde gerçekleşti. Bu konuyla ilgili düşünceleriniz nedir Ayhan Bey?
Yani şöyle bir yapı var. İşsizliğin e, emilebilmesi için bu ülkede öncelikle kapasite kullanım oranının artması, ardından da ilave kapasitelerin devreye girmesi gerekiyor. E, biz bunu ne kadar başarabiliyoruz, burada ne kadar adım attığımız çok daha önemli. E, maalesef depremin meydana getirdiği tahribat nedeniyle e, o bölgelerdeki üretim üslerinin geçici olarak devre dışı kalması veya farklı yerlere taşınacak olması veya üretimden vazgeçilmiş olması belli bir dönemde istihdam üzerinde olumsuz bir etki yapabilecek. Ancak geniş anlamda bakıldığında genellikle şok etkilerin et, e, şok meydana gelen şokların etkileri üç aylık bir dönem sonunda giderek hızını azaltarak bir seyir izler. Biz e, Mart, Nisan, Mayıs ayından sonra ekonomide özellikle e, öngördüğümüz şey e, gayri safi yurt içi hasılayı arttırabilecek nitelikte üretimde bir canlanma olması. O nedenle üretimdeki canlanmayla beraber de yine istihdamda belli bir seviyeyi yakalayabilme durumu söz konusu olacaktır.
Evet, yine bugün gazetelerde de okumuştum. Bu soru üzerine aklıma geldi. Onu da tekrar sizinle paylaşayım. Gazetelerde yine ajanslarda düşen haberdi. O işte deprem bölgesinde özellikle on bir il etkileyen deprem bölgesindeki göçlerden dolayı işte işverenler açıklama yapmıştı. Özellikle fabrikalarda artık e, istihdamın çok az olduğunu, iş, e, iş yapma gücünün yani e, işçilerin çok az olduğunu ve büyük şehirlere doğru ilerlediğini söylemişti. Bir kısmı geri gelmiş ama yine bu anlamda çok yetersiziz diyorlardı. Bu konudaki düşünceniz nedir?
Yine aynı noktadan hareket edersek e, belli bir süre şokun olduğu bir dönem var. Bu şokun olduğu dönemde alınan kararların doğruluğu yanlışlığı çok fazla tartışılmaz. Mevcut problemi bir an önce bertaraf etme gayreti vardır. Akıl biraz daha devre dışı kalır, ani yapılmış hareketlerdir. Ama ilerleyen süreç içerisinde üretim tesislerinin farklı alanlara taşınması çok ciddi bir e, zamandır, ciddi bir kaynaktır. Aynı şekilde farklı illere göç etmiş insanlar eğer o coğrafyanın, yani deprem coğrafyasının insanıysa bunların da gideceği yerler sınırlı. Çünkü akrabaları, evleri, eşyaları veya çevresi deprem bölgesinde kalmıştır. Bu insanlar belli bir dönem için belki gidebilecekler ama düzensiz bir göçün özellikle Türkiye'nin üretim üssü olan Marmara bölgesinde ve Ege'nin farklı bölgelerinde yine e, daha önceden de karşımıza çıkan konut sıkıntıları, kira artışları vesaire gibi problemleri de provoke edebileceğini görüyoruz, öngörüyoruz. Bu nedenle e, biz üretim tesislerimizi belli bir yere taşırken, işçileri belli bir yere taşırken aslında orta ve uzun vadeli planlar yaparak bunlara karar vermemiz gerekiyor. Ani refleksler maalesef her zaman doğru sonuçları vermeyebiliyor.
Evet, dediğiniz gibi şokun etkisiyle verilmiş kararlar olabilir ki birçoğu da e, inşallah yine yurtlarına, memleketlerine döneceklerdir. Gerçekten bir şok yaşıyorlar. Şimdi yine bir taraftan da Türkiye İstatistik Kurumu Ocak ayında doksan yedi bin yedi yüz sekiz konut satıldı açıklamasında bulunmuş. Bununla ilgili de görüşünüzü almak isterim.
E, konut fiyatlarındaki e, artışlar söz konusu. Biliyorsunuz yine e, konut fiyat endeksi de açıklandı. Orada da e, yine bir artış söz konusu. E, Şu anda yaşadığımız günlerde bir sürü can kaybının olduğunu, bir sürü mal kaybının olduğunu da altını çizelim. Yaklaşık e, son yapılan araştırmalara göre e, iki yüz bine yakın bina deprem bölgesinde ağır hasarlı ve orta hasarlı. Ağır hasarların sayısı yüz elli üç bin civarında. Bu ne demek? Bu ilave konut ihtiyacının artacağı anlamı taşıyor. Tabii ilave konut ihtiyacı bu bölgelerde yeterince konut olmadığı için devlet tarafından karşılanacak ama bu karşılanma esnasında bu insanların barınma sorunları ya da yeni konut alımları konuttaki talebi yine arttırabilecek nitelikte bir unsur. Bu da yine fiyatları arttırabilecek bir unsur. Burada bir kontrol mekanizmasının devreye girmesi gerekiyor. Hatta e, öngörülerden bir tanesi, benim de desteklediğim, belli bir süre içinde olsa yabancılara konut satışının e, durdurulması gerekiyor ki e, şu anda yaşadığımız ortamda vatandaşlarımızın spekülatif hareketlerle daha yüksek fiyatlarla konut e, alabilmelerinin önüne geçilebilsin. Önce can, sonra canan demişler. O nedenle önce vatandaşlarımızın bu sorunlarını çözebilmek için belli bir süreliğine de olsa yabancılara konut satışının yavaşlatılması ya da durdurulması gerekliliğinin de altını çizmek isterim.
Ne güzel söylediniz. Gerçekten önce can sonra canan. Çok teşekkür ediyoruz. Ee, Profesör Doktor Sayın Ayhan Aytaç, değerli bilgileriniz için yeniden görüşmek dileğiyle e, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. İyi bir hafta sonu diliyoruz.
Sağlıcakla, sağlıcakla kalın. Ülkemize de inşallah güzel günler diliyorum.
Sağ olun. Mutlu hafta sonları. Evet değerli izleyiciler, değerli konuğumuz Profesör Doktor Ayhan Aytaç'la, yine ekonomist Ayhan Aytaç'la günün önemli konularını, deprem bölgesindeki değerlendirmeleri yaptık. Borsaya bir değindik, Amerika'daki borsaya değindik. Şimdi bir ara vereceğiz. Saatlerimiz saat başında da yine değerli bir konuğumuz olacak. Dün de kendisi bizimleydi, bugün de olacak. Hafta içi her gün bizimle olacak bu saatlerde. Enerji uzmanı Muzaffer Yosmaoğlu yayınımızda olacak. Bir ara verelim şimdi.